Esrarengiz Kasaba hikayeleri ve karakterleriyle adeta efsaneleşmiş bir seridir. Gizemlerle dolu bu seride kimi zaman gözden kaçırdığımız bazı hatalar olabiliyor. Bu hatalar kimi zaman sıradan hatalar olsa da kimi zaman fazlasıyla akıl karıştırıcı olabiliyor. Hatta bazen insan bu hataların bilerek yapıldığını düşünüyor. Bu arada şunu söylemeliyim ki birazdan göstereceğim hatalar bu serinin ne kadar kötü, basit ve benzeri gibi şeyler olduğu anlamına gelmiyor. Aksine bu hatalar bu serinin gerçekten binbir emekle yapıldığını kanıtlıyor. Çünkü seri içerisindeki çizimlerin çoğu elle yapıldı. Yani buradaki hataları göstermem bu seriyi sevmediğim anlamına gelmiyor. Her neyse, gelin en iyisi bu hatalara biraz yakından bakalım. Esrarengiz Kasaba'daki en sıra dışı hatalardan biri ise bu bölümdeydi. Ancak sıkı durun çünkü bu hata sizde bir şok etkisi yaratabilir. Evet, gördüğünüz gibi bu sahnede Mabel her zaman olduğu gibi gözüküyor. Ancak birkaç saniye sonra tamamen bambaşka birine dönüşüyor. Bu sahne bir animasyon hatası olabilir veya olmayabilir. Ancak çok ürkünç bir sahne olduğunu söylemem gerek. Bir başka hatalı sahneyi ise Soos'un doğum gününde gördük. Bu sahnede postacı kapıyı çalıyordu ve Soos'a bir mektup veriyordu. Normal görünen bu sahnedeki hatalı kısımsa mektupta isim veya adres yazmamasına rağmen postacının mektubu Soos'a vermesi. Bu da akıllara postacının o mektubu Soos'a getirmeyi nasıl akıl ettiği sorusunu getiriyor. Kahramanlarımızın zombilerle savaşıp kazandığı bu sahnede kenarda güneşin doğduğunu görmüşsündür. Ancak bunun olmasının mantıklı bir tarafı, hatta bırak mantığı imkanı bile yok. Çünkü parti akşam 8'de başlamıştı ve partinin tekrar güneşin doğuşunu görmesi için en az 10 saat sürmesi gerekiyordu. Ama gördüğümüz bu olayların 10 saat süremeyeceği kesin olduğu için bunun bir hata olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Ayrıca zombi bölümündeki bir başka hatalı sahne ise Mabel'ın mikrofonla şarkı söylediği sahneydi. Bu sahnede Mabel mikrofona bağıra bağıra şarkı söylese de sahnede mikrofonun takılı olmadığı gözüküyor. Mabel ve Gideon'un olduğu bu sahnede masadaki çatalları dikkatli bir şekilde sayın. Şimdi eğer ben delirmediysem bir sonraki sahnede bu çatallardan 2 tane var. Ancak bir tane gümüş çatal kayıp ve nerede olduğunu göremiyoruz. Yani bu bir hata mı yoksa Gideon çatallardan birini mi yedi? Çünkü daha önce başka çizgi filmlerde çatal yiyen karakterler de gördük. Ancak bence bu sahnede gördüğümüz şey bir hataydı. Bu sahnede ise Stan'in elindeki bastona dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Baston bir sonraki sahnede tamamen yok oluyor. Bu aslında bir süreklilik hatası çünkü sahnenin devamında bastonu gösteren bir devam sahnesi yok. Yani ya bastonu arkasına sakladı ya da yere attı. Ancak her iki koşulda da bence bastona ne olduğunu anlatsalardı harika olurdu. Buradaki hatalı sahnemiz ise Wendy ile ilgili. İsterseniz bu hatayı bir tahmin etmeye çalışın. Eminim çoğunuz bu sahnedeki hatayı fark etti ancak yine de söyleyelim. Bu sahnede Wendy'nin kafasının arkasındaki iplere dikkat ettiyseniz hatırı sayılır bir uzaklıktalar. Ancak bir sonraki sahnede bu ipler aniden kafasının arkasında beliriyorlar.
Stan ve Ford'un küçüklüklerinin gösterildiği bu sahnede bir anlığına da olsa Stan'in kaşları siliniyor. Bir başka hatalı sahne ise Stan'in sırtına konan periyi eliyle bir sinek gibi ezdiği sahne. Bu sahnenin devamında ezilen perinin Stan'in sırtında olması gerekirken peri orada gözükmüyor. Bu sahnede ise sopayla masanın altına vurulduktan sonra McGucket'ın masanın altından dışarı çıktığı gözüküyor. Ancak masanın altında saklanacak bir yer yoktu. Yani o nereden çıktı tamamen bir muamma. Bu seriyi beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.